Bak bak gördün mü tilkiyi bak orada bak bakıyor. Gördün mü hocam? Daha ya kenarında dolaşıyor bak daha gidiyor daha. Ha bu yanda ya. Baksana minareye bak lan bak lan.
Merhaba efendim, merhaba.
En, en üstte lan beyaz minare lan en üstte.
Hayırlı günler efendim, sağ olun, teşekkür ederim.
Lan aşağı inecek atacak o da Hocam o şey yapsın da şey yapsın ya.
Ee, müsaitim ama herhangi
Kapı, kapıdan içeri girer aslında ya.
Alo. Tamam kapat.
Hangileri mesela?
Malzemesini alsa kapının oradan.
<laughs> Hayret. <laughs> Ya ağzını açıyor ne yapıyor lan yorulmuş ama çıkan çıkan. Ağzını açıyor yorulmuyor herhalde.
Hocam şey yapsa da o oradan çıksa ya düşecek ya.
Orada yavrusu var yiyorsa ya.
Abi düşecek lan oradan lan ağzını açıyor hayvan.
Hocam o şey yapsa.
Bunlardan ihtiyacınız var mıydı beyefendi?
Abi şimdi biri, biri çıksın diyor yanına diyor korkuyormuş lan.
Kim korkuyor?
Halil'i gönderiyorum Halil'i.
Halil.
Gel abi çıkar beraber.
O insin ya. O.
Abi Halil kabloları kemirmiştim lan herhalde.
Herhalde o, o kemirmiş abi aynen.
Tamam tamam Halil'i gönderdim Halil'i.
İyi de o nasıl o tilki oradan kaçar ha düşecek oradan ha var ya.
Kabloları kemirmiş ha içeriden.
Şükrü çık da şunu kurtar lan.
Murat telefon etmiş oğlan. Murat korkuyorum demiş.
İtfaiye çağır lan.
Lan çık da şunu kurtar.
Hocam o zaman o insin de o tilki iner oradan.
Bak hele ölürse kuyruğu benim ha.
Yok abi o minareyi yaptıran ama koydu.
Kuyruğu benim ha karışmam.
Kabloları kemirmiş içeriden ya.
Yapar.
Dursun.
Hey.
İtfaiye çağır.
Niye itfaiye çağırayım kuyruğu benim düşsün de.
Kabloları kemirmiş ya. Arkadaş orayı mı buldun?
Ya Murat, Murat da mı korkuyor şimdi? Murat da korkuyor abi.
Hayır içerideki korkuyor. Murat değil onun kardeşi var ya.
O korkuyor değil mi şu an?
O korkuyorum demiş.
Tilki ondan korkuyor, ondan korkuyor.
Ya ısırır korkuyla.
Isırırsa var ya vermez. Vermez.
Bırakmaz.
Ondan korkuyor, ondan korkuyor.
Murat'a telefon etmiş, onun telefonu var da. Halil'i gönderdik.
Hocam keşke bu inse de.
Orada nasıl duruyor kenarda? Karda Allah Allah. <laughs> Yok bu da mı? Lan bir bunu gördük lan.
Çocuklar araba geliyor, araba bak.
Kaç oğlum araba çarpıyor.